Ramazan ayının 15. günü Dünya Yetimler Günü olarak kutlanıyor. Bu kapsamda Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Ay Işığı Derneği, Deniz Feneri, İnsani Yardım Vakfı ve Kızılay İşbirliği ile Antik Kapı'da iftar programı düzenlenerek 1000 yetim çocuk ve aileleri ağırlandı. Düzenlenen toplu iftar programında yoğun manevi duygular yaşandı. İftar programına Vali İlhami Aktaş, eşi Songül Aktaş, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, eşi Profesör Doktor Figen Büyükakın, AK Parti Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, İnsani Yardım Kuruluşları temsilcileri, yetim çocuklar ve aileleri katıldı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz ve Vali İlhami Aktaş günün anlamını içeren konuşmalarında çocukların yarınlara hazırlanmaları, Gazze ve Filistin'de çocukların unutulmadığı vurgulandı.
Başta gönül coğrafyamız olmak üzere, başta Filistin olmak üzere dünyanın dört bir yanında bu sofralara ulaşamayan çocukların, hunharca katledilen, Ramazanlara ulaşamayan, öldürülmüş olan çocukların ailelerine, kendilerine yapılan mezalimlerin, zulümlerin de bitmesini bu vesileyle Yüce Allah'tan temenni ediyorum. İnşallah o coğrafyalardaki çocuklar da, o coğrafyadaki gençler de, insanlar da bizim gibi böyle güzel iftar sofralarında, salonlarda bir araya gelirler, beraber olurlar. Bu sofraların bereketini beraber paylaşırlar. Ben tekrar tüm gençlerimizin, çocuklarımızın Ramazan ayını tebrik ediyorum. Tuttuğu oruçlar kabul olsun diyorum.
Allah nice bayramlara eriştirsin sizleri. Hem şehrimiz, hem ülkemiz, hem dünya gerçek bir bayram yerine dönsün. Bayramlar gerçek bayram olsun. Sizler de bu ülkenin saygın birer evladı olarak dünyaya barış, kardeşlik ve huzuru götürün inşallah.
Burada bulunan bu yavrularımızın başını okşayan devletimizin şefkatli eli her daim güçlü bir şekilde ayakta dursun inşallah. Ve bugün bu güzel niyetlerle bu çalışmaları ortaya koyan tüm gönüllü kardeşlerimizi de tebrik ediyoruz. Ramazan'ın bereketiyle inşallah geleceğimiz daha da aydınlık olacaktır. Buna inanıyoruz.